Merhaba arkadaşlar. Benim adım Alperen. Bugün beni öldüren savaşçıya dönüşeceğim Nulls Brawl'da. Birazcık öksürdüm birazcık. Neyse ben videomu çekeyim, yatıma bağlayayım. Ben Willow değil şey oynayacağım. Mortis. Görüyorsunuz mu? You ama besting diyor. Valla konuştuğu şeylerden belli zaten. Mortis skill. Böyle Kit hakkında size bir bilgi vereyim mi? Arkadaşlar Kit gelirse üstünüze Mortis'ten şöyle böyle yaparak geçebilirsiniz zaten. Oh my god, gördünüz mü? <laughs> Çok fazla konuşursak vakit kaybı. Yük toplayalım. Daha çok söylenmeyiz.
I am a creature of the night.
Çok. O hala başka mod. Aynı karakter beni öldürürse ne yapacağımı bilmiyorum. Ondan devam edeceğim. Hiç de düşünmemiştim ha. Al şunu. Hadi. Yes be. Arkadaşlar doğru aksesuarı alırsanız böyle oluyor işte. İkisi de iş yapıyor ama ha. Clancy'yi alabilir miyim? Seviyesi 1. 1600 tavuk olak diyor. Tamam diyor. Lan ne vuruyorsun? Bu takım diye beni satar. Son 3 kişi kaldı bu arada. Birinci olursam devam edeceğim. Colt bu arada 7 yük. Bye bye. Spike mısın oğlum da? Ben gördüğüm zaman aç anasını. Okulunun da, dersinin de, insanlığının da, dünya barışının da. Hayır geberdim. Colt gebertti beni. Colt diyorum. Colt geberdi işte. Neyse rütbe atladım ve kill aldım. Hem de 2 miydi ben? 2 miydi? 3 müydü? Neydi? 2 tane, evet 2 tane. Ulan ikinci olsaydım yine iyiydi. Oğlum bu da parlıyor neymiş? Eminim. Ya oğlum niye küfürlü küfürlü şeyler yazıyor bu? Ya neyse ya, tövbe tövbe. Koltuğumu alayım. Bakın. Mecha takımından çok güzel oynayayım ben. Vallahi epey de vuruyor bu Colt. Çok güzel yargı dağıtayım ben. İki vuruşta bak tak tak. Morris var. Kaç vuruş? 1, 2. Rahat. Ben şimdi bunları düşüneceğime şuradaki adamı... Adam yokmuş. Ya çalda da pusan adam yok anasını. Bak ultisi üstte üstte oldu.
Bak bak kaçıyor bir de. Hiperler de geldi sana. Oğlum Supercell de şu karaktere gelmeyecek hiper şans diyorlardı herkes. Ondan getirmişler. Hadi. Okey. Bok okey. Ulan gebereceğim şimdi. Ya ben gay oynamak istemiyorum ya. Ya geldi kit beni gebertti şimdi de. İyi çekil ala ala. Size güzel video çekmek istiyorum.
Forever.
Bravo. Hız arttırdım. Bir tane de yalandan güç alamaz. 150 param mı varmış? Neyse hadi oynayalım. Şimdi bir kupa alayım derken eksi 1 milyon için. Vallahi bir oyun kazanıyor 150 ama kaybettiğinde 130. Ben. Evet ıssız şunları alalım. Leon abi. Abi sağ olsun. Bir gıdım yani kopyayız. Oha yani 3800. Squeak oynamak istemiyorum. Ya ben Squeak. Ya oynamak istemiyorum ben bunu. Oynamak harbi istemiyorum ben Squeak ya. Ya istemiyorum ya. Harbiden istemiyorum ya. Ta ne dedi bu şimdi? Ta ne dedi? Şuradaymış işte. Bu ne? Bunu alacağım ben. Herkes kullanıyor. Ben de öyle salak gibi duymayayım diye. Arkadaşlar bir de koyabilirsin kostümü efsane ve haberiniz olsun. Yeni gelin. Tamam yalandan bilgi verdim. Ne yapıyorsun sen? O halen başka yerden mi? İstemesem de mesela şuraya attım yerinde parlıyor. Lan Dinamike. Ah be Mortis. Videonun başında sen oynamıştım. Tekrar sen oynayacağım şimdi. Oha eksi 47 bir de. Mortis. Mortis. Arkadaşlar bile bile oynamıyorum. Harbi bile bile oynamıyorum. Yapacağım her şeyi yapmaya çalışıyorum ben. Geldim Mortis knock knock diye gebertti beni. I am a Richard Night. Bas var orada geriz. Boku yerim valla. Çok basa bulaşmak istemiyorum. Sos.
Hadi kaç kaç kaç. Yükümü aldım beleş. O da benden daha fazla yükünün olmasını istemem. Ultiyle beni susturmasını da istemem. Ay, sersemletmesini de istemem. Adam 4 yük, birisi 3 yükü. Olur şeyi yok, kalkanı yok varmış. Oğlum adam 7 yük anlatayım ya. Adam herhalde çok güzel Frank oynuyor. Tipinden beri. Edit Brownie diyor. Oğlum bu YouTuber ya herhalde ha. Çok benziyor tipine. Oğlum bu harbiden YouTuber. Eminim %100 bu YouTuber. Ama şuradaki Mortis de beni gebertti. Yine Mortis oynuyor. Hayır. Kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi takım oldu bunlar. Şimdi kaçalım. He, gel gel bey pasarı. Ulan takım olmuştu bak gitti gebertti. Oğlum Mortis geldi lan. Hadi.
I am a creature of the night.
Ya geldi benim peşime ya. Ha, bok tak. Olursam geberteceğim. Oğlum ben sadece kaçıyorum ha. Onun hiç zevki yok.
Oh dear.
Oğlum Leon da varmış oyunda ha. Ben aldım bu Gale'ı. Sıra Leon'da. Oğlum harbiden tak. Şimdi buradan baktım Leon öldürmüş beni. O yüzden Leon oynayacağım. Oğlum 200 yapmışım lan. Kademe alacağım ben. Hyper Charge. Şimdi tamam. Şimdi oynayalım. Evet. Girdik maça. Görünmez oğlum adamların yanına gidip onları öldürmek gibi. Oh be. Daha güzel bir şey yok bu dünyada. Thunder Rock. Ya sal bir ya. Anasını satayım. Şimdi gidelim bir. Lan Mortis. Kaç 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 kaç. Yes be geberttim. Kaçamazsın. Menzilim uzak beni. Bir işine girip kesmem lazım. Neyse görünmez olayım. Gel buraya ya. Alayım seni. Ananı satayım. 2000 2000. Oh be. Vallahi az önce çenası namazım kılınıyordu az kalsın ama. Oğlum bir parça da 2 dakikada hemen doldu. Dolmak üzere yani. O halen bir seviye Miko.
Eldos 5 rütbe yapmaya çalışıyor da buradan bir seviye bir Mico var. Lan beleşiye baksın. O two skills. Ha, skill yetmedi değil mi? Kaç kaç kaç. Göründüğüm için yani görmesi çok işe yaramayacak ama neyse. Leon da iyi oynuyorum ben. He. İyi oynuyorsam yazın yorumlara. Oğlum şurada Mico vardı lan. Yok mu? Varmış. Öyle bir giysi ki bazı böyle.
哈哈，吃俺老孙一棒！
Her türlü ölecek orada Kenshi var, Mortis yapıyor. Bak şimdi. Birimiz ölecek. Ama kim? Oğlum 5 kişi var diyorsunuz burada. Oğlum yanlışlıkla vurdum satayım.
How dare you!
Ananı satayım.
Whoa, that was
Yes, geberttim. Hiperli ulti attım. Mortis oynamak <laughs> istemiyorum. Oğlum kaçıncıya Mortis oynuyorum anlamadım. Epey kill aldım ama ha. Güzel, yine Mortis alıyor. Mortis. Mortis. Az önce orada bir şey gördüm ama. Şimdi başlayalım oyunumuza. Şimdi 8000 çan veya altına ya hemen çiçek gebertebileyim. Dynamike. Şurada Koltuğu ya çalarım. Ay basmış. Çok da benziyor. Ya Surge var şurada. Surge alma ihtimalim bile yok. Şu gazı alma ihtimalim çok ama epey var. Bir tanesini başı... Ya Piper sal iki ya. 2 dakika önce başladık oyuna. Bir de Piper oynatıyor beni ya. Piper'a da kostümüm yok. Senin yanında olsam var ya. Seni vay. Benim niye yıldız şeyim yok? İçeride saklananlaya acilen bir şundan alalım. Kostüm. Hiçbir şey almış. Şimdi çok Poco oynayasım var şu anda. Oğlum Poco oynanır mı diyorsanız oynanır vallahi, iyi oynayana güzel. Ya oğlum az önce şey oynuyordum.
Ben geberçi anasını satayım. Hani? Aksesuar, ay yıldız gücü bozuk. Fazladan da vurmuyor. Hadi be. Mortis var orada. Mortis alabilir miyim? Mortis. Mortis. Ultim var. Really? Mortis. Yürü git Mortis. Aksesuarım da var Mortis. Yürü git Mortis. Mortis. İkide bir seni oynayacak halim yok Mortis. Ananı satayım. Geberteceğim şimdi. Geberdim ya Allah'ım ya. Şimdi tekrar Mortis alıyor. Evet arkadaşlar, Mortis'imi aldım. Zaten videonun başından sonuna kadar neredeyse oynadım. Bunu alamam. Bak Fang'i alamam. %100 onu söyleyeyim. Hatta o beni gebert. Hatta Surge var yine. Oğlum her oyunda Surge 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 Surge. Ben olsam oynayamam. Bunlar geli kim bilir teröristleri. Terörist değme zamanı. Hayır ya, geberdim yanlışlıkla. Ya abiciğim yani o kadar Mortis iyi oynuyorum bak 137. Son olarak Surge oynuyor. Evet, Surge oynuyorum. Ya oğlum buna vursana ya. Başka zaman olsa. Oğlum orada Frank var. Çok rahat alabileyim bence onu. Oğlum çok yavaşsın ya. 8 bitmiş. 8 arkadaşlar, bir de size bilgi vereyim. 8 bitin şey var diye bir tanesi çalınmıştı ya. Eğer o da olsaydı 16 bit olurdu. <laughs> Takım olak tabi. Bok olacağım sonra tabi. Ay ay ay. Duyum sıkışık biri. Tik. Ya tik vurma bana. Arkadaşlar video süresi çek. Bay bay.